Yoğun istek üzerine Kaptan Tsubasa ile ilgili bir video daha yaptım. Belki ileriki zamanlarda tekrardan videosu gelir. Bir önceki Tsubasa videosunda 2002 serisi hakkında konuştuk. Finalinin neden bu kadar kötü olduğunu falan. Yumurcak TV ve D Çocuk'ta yayınlanıyordu bir zamanlar. İzlemek keyifliydi. Ancak bugün 2018 serisi hakkında konuşacağız. Abone olup videoyu beğendiyseniz hadi başlayalım. Yıllar sonra Kaptan Tsubasa'nın yeni bir animasyon serisi çıktı ve bayağı heyecanlanmıştık. Farklı grafikler ancak aynı hikaye. Tsubasa'nın ortaokul ve lisedeki futbol hayatını anlatıyordu. Bunlardan sonra Gençlik Şampiyonası, Brezilya yolculuğu ve Barcelona diye gidiyor. En sonda yanılmıyorsam Japonya-Brezilya maçı var. Ama bunlar mangada geçiyor. 2002 serisinde kısacık bahsetmişti ama hem seri geçti hem de bölüm sayısı azdı. Rüya takımının da 52 bölümü çıktı dostlar. Bence güzel bir seriydi ve Cartoon Network'teki çizgi dizilerin kalitesini bayağı arttırıyordu. Hatta ara sıra ben bile izlerdim. Lakin şu anda yayın akışında yok. Peki ne oldu usta buna? 4 sene olmuş bile. 4 senedir niye ikinci sezonu gelmedi? Ya da 3 senedir. Aslına bakarsanız güzel reytingleri vardı. Hatta bizim Cartoon Network'te bile. Dostum, bu animenin kalitesi hiç düşmüyor. Her seferinde izlettiriyor. Doğrusu 3 senedir haber olmaması garip. Çünkü net bir açıklama yok. 2023'te geleceği söyleniyor lakin bu bir sadece iddiaymış. Yani ikinci sezon ne zaman olabilir bilemiyoruz. Ama ikinci sezon olacağı çok yüksek bir ihtimal. Pek çok fan bunu olumlu bakıyor. İnternetteki haberler de bu yönde. Yani 2 yıl içerisinde bir devam sezonu bekliyoruz. Peki bu ikinci sezonda ne olacak? Dostlar, aslında animenin en güzelleştiği yer bu kısım. Bu kısımda bambaşka rakipler görüyoruz. Daha güçlü rakipler. Schneider, Pierre gibi. Bizimkiler dünyaya açılıyor falan. Japonya'yı temsil ediyorlar vesaire vesaire. 2002 serisinde 10 bölümde değinilmişti ama tam bir sezon olması çok güzel olacak. Ayrıca yeni nesil grafiklerle göreceğiz. Ben bunu iple çekiyorum doğrusu, hatta Barcelona maceralarına kadar giderse çok tatmin edecektir. Siz de görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Evet, Kaptan Tsubasa Rüya takımının büyük bir ihtimalle yeni sezonu 1-2 yıl içerisinde gelecek. İkinci sezonun çok daha iyi olacağını söyleyebiliriz. Tsubasa'nın kaderini zaman belirleyecek. O zamana kadar bizim videoları izleyip eğlenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.